Merhaba sevgili yengeçler ve yükseleni yengeç olanlar. Eylül ayı yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili yengeçler, evet Eylül ayı yılın önemli bir dönemi çünkü ay ve güneş tutulmalarımız var. Aynı zamanda gezegenlerimizin burç değişimleri meydana gelecek ve Merkür Retrosu ay boyunca etkili olacak. Evet, öncelikle ayın hemen başında bir Eylül'de Başak Burcu'nun dokuz derecesinde yeni ayla beraber güneş tutulması meydana geliyor. Sevgili yengeçler, üçüncü evinizde meydana gelen bir güneş tutulması. Bu tutulma aynı zamanda Satürn-Neptün karesini de tetikliyor. Ee, Güneş ve Ay Satürn ve Neptün'le sert açılar içerisinde olacak. Evet, iki bin on altı yılı içerisinde Satürn-Neptün karesi gerek bireysel gerek kitlesel olarak toplumlar üzerinde zor enerjileri ortaya çıkardı. Her şeyden önce ruh halimizi olumsuz etkileyen bir açı kalıbıdır. Endişe, endişeleri, kaygıları, kararsızlıkları arttıran, belirsiz koşulları ortaya çıkaran, işle ilgili konularda bazı engeller yaratabilen bir açı kalıbı. Bu tutulma sizin üçüncü evinizde meydana geleceği için iletişimle ilgili konulara dikkat etmelisiniz. Merkür'de retro, bir yakınınız, bir kardeş olabilir, akrabanız olabilir, komşunuz olabilir. Onlarla ilgili konular sizi etkileyebilecek, bazı ya da zaman zaman sizi, sizi kaygılandırabilecek bazı konular gündemde olabilir. Ee, bu dönemde yeni bir iş anlaşması yaparken, sözleşme yaparken, imza yaparken dikkatli olmalısınız. Böyle bir düşünce varsa özellikle ayın yirmi ikisinden sonra, yani hem tutulmaların bir şekilde geçmesi, aynı zamanda Merkür'ün düzelmesiyle beraber ayın yirmi ikisinden sonra imza atma için koşullar çok daha uygun görünüyor. Evet, bu tutulma özellikle eğitim hayatınız, yakın çevrenizdeki kişilerle ilgili konularda yenilikleri, çünkü yeni ay yeni, yeni bir enerjiyi ortaya çıkarıyor. Etkisi Şubat ayına kadar devam edecek. Daha güçlü bir enerji bu. Ama zaman zaman da bu yeniliklerin biraz da böyle geçmişten gelen konuları tamamlamak, sonlandırmakla bağlantılı olduğunu gösteriyor. Bir süre daha zihniniz biraz daha geçmişe dönük olabilir. Geçmişten gelen giden konuları daha fazla kafaya takabilirsiniz. Daha endişelerinizi kontrol etmeniz de tabii ki zor olabilir bu dönemde. Daha güvenli hareket etmelisiniz. Bu endişeniz, bu kararsızlığınız, bir türlü sonlandıramadığınız, bitiremediğiniz bir eğitimle ilgili olabilir, bir ticari anlaşmayla ilgili olabilir, yakınlarınızdaki kişilerle ilgili olabilir. E, bu konularda bir süre daha bu endişeler devam edebilir. Ancak e, sabırlı olduğunuz takdirde önümüzdeki e, aylarda, özellikle yıl sonundan itibaren biraz daha rahat koşulların ortaya çıkması mümkün.
Ve ayın on altısında Balık burcunda bir ay tutulması var. yirmi dört derece Balık burcunda özellikle uzak hedefleriniz, akademik konular, hukuksal işler, uluslararası yapılacak işler, medya yayıncılıkla bağlantılı konularda bu e, ay tutulmasından destek alabilirsiniz ve bazı geçmişte başlamış bazı işleriniz sonuçlanabilir. Bazı düşünceleriniz de bu dönemde biraz daha olgunlaşıp sonuç verir hale gelebilir. Evet, ayın dokuzunda Jüpiter Terazi burcuna geçiş yapıyor. on Ekim iki bin on yediye kadar kalacak. Bu on üç aylık dönemde Jüpiter'in şansını, bereketini dördüncü ev alanlarınızda hissedeceksiniz. Burası yuvadır, evdir, ailedir. Sahip olduğunuz emlaklar, mülk, gayrimenkul gibi konulardır. Ebeveynlerle ilgili kavramlardır. İşte Jüpiter bu alanda biraz daha rahat koşulları ortaya çıkarıyor. Yani emlak almak söz konusu olabilir. Emlak ve gayrimenkulden maddi kazanç elde edebilirsiniz. Ailevi konularda, ebeveynlerle ilgili konularda yine güzel gelişmeler olabilir. Dördüncü ev alanı ailemiz ve Jüpiter bulunduğu ev alanını biraz daha büyütüp genişlettiği için bu da ailenin genişlemesi ve büyümesi gibi etkiler de söz konusu olabilir. Tabii ki biz buna bebek sahibi olmayı da katıyoruz ya da bir aile kurmayı, evlenmeyi, ev sahibi olmayı da katabiliriz. Tüm bunlar da yine Jüpiter'in size sağlayabileceği, önümüzdeki yıl içerisinde sağlayabileceği olanaklar olabilir. Evet, e, ayın yirmi altısı bu ayın en şanslı günlerinden biri. Güneş-Jüpiter kavuşumu var Terazi burcunda. E, biraz önce söylediğimiz ev, emlak, mülk, ailevi konularda güzel fırsatlar sunabilir size. Ve ayın yirmi yedisinde de Mars Oğlak burcuna geçiyor. dokuz Kasım'a kadar kalacak Mars Oğlak burcunda. Sevgili yengeçler, bu dönemde sizin yedinci evinizde olacak. Ee, özellikle ay sonundan itibaren biraz daha ilişkilere, ilişkilerle ilgili mücadeleleriniz artabilir. Eş partner ilişkilerine daha fazla enerji harcayabilirsiniz ve zaman zaman da burada agresyonlar, gerilimler oluşabilir. dokuz Kasım'a kadar buna dikkat etmekte fayda var. Ayın sonundan sonra sizi daha fazla etkileyebilecek bir açı, özellikle Ekim'de ve Ekim'in Ekim ve Kasım'ın dokuzuna kadar geçerli olabilecek bir açı sevgili yengeçler. Önümüzdeki ay görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.